Geçtiğimiz aylarda Aleyna Tilki ve Uzi'nin sevgili olduğuna dair iddialar ortaya atılmıştı ve iki taraf da bu iddialar hakkında sessiz kalmayı tercih etmişti. Sosyal medya hesabından sık sık paylaşımlarda bulunan genç şarkıcı Aleyna Tilki son olarak sosyal medya hesabından rapçi Uzi ile çektirdiği fotoğrafını paylaştı. Aleyna Tilki'nin sosyal medya hesabından Uzi'nin doğum gününü kutlarken paylaştığı fotoğraf ve ifadeler sosyal medyaya damga vurdu. Aleyna'nın parmak işareti bazı kullanıcıların tepkisini çekti. Aleyna Tilki paylaştığı fotoğrafı şu sözlerle destekledi. Tanıdığım en gerçek insanlardan birisin. Kalbinin ve hikayenin derinliğinin karşılığı ömür boyu huzurlu bir yaşam. İyi ki doğdun dedi. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.